İyisin be oğlum. İyisin. Bana bak. Kendini evlerine davet ettirdin. Bir de Tahsin amcaya sevdirtirsen bu iş tamamdır.
Ay bırak bırak. Beceremiyorsun. Bana bak. Uzak dur o kızdan. Ay deli o.
Aman beylem. Ha bu arada. Eğer ailesinin yanında beni görürseniz Gökhan değil ha. Kerem.
Kerem mi?
Kerem.
Kerem. Kerem.
Kerem, Kerem.
Kerem?
Kerem!
Tamam Kerem.
Kerem, Kerem!
Müjde kızım, telefonun çalıyor.
Banyodayım anne. Bırak çalsın çalsın sussun.
Tamam kızım. Ay kim arıyor acaba? Alo.
Canım?
Yok, ben Can'ın annesi.
Pardon. Ben Müjde'yi aramıştım da.
Ay evladım şu an müsait değil.
Anlıyorum da yani. Biliyorum bana da çok kızgın, öfkeli, çok da haklı da ya. Benim gerçekten konuşmam lazım.
Yok evladım, vallahi banyoda. Hem niye kızgın olsun ki sana?
Size bahsetmedi mi ayrıldığımızdan?
Yok. Ne ara be çocuğum?
Ya ben size çok rahatsız ettim, kusuruma bakmayın. Siz aradığımı söylerseniz ben en yakın zamanda da sizi ziyarete geleceğim.
Ah. Üf, kavga etmişler, şuna bakar mısın?
Merhaba.
Aa, şaka mısın sen oğlum?
Ben erken mi geldim ben?
Ne etti o telefon öyle? Ne ara kavga ettiniz, ne ara tartıştınız, ayrıldınız? Ha?
Ha. Ya. Bilirsiniz işte. Atıştık biraz. Gelmesem mi dedim önce. Ama telefonla sizle konuştuktan sonra gideyim dedim ya. Gideyim dedim. Belki dedim her şey hallolur.
Ay evladım sen öyle telefonu yüzüme kapatınca geleceğini pek tahmin etmedim. Ama neyse gel. Ayakkabılarını çıkar. Hah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay ne kadar güzel çiçeklerin senin böyle.
Versem mi acaba size çiçekleri? Siz mi? Ben mi vereyim? Siz nasıl yapalım?
Oğlum bana niye vereceksin? Müjdeyi vereceksin. Ay ne güzel çiçekler almışsın sen Müjde'yi. Buyur buyur. <laughs> Müjde kızım.
Ha.
Gel bey oğlum geldi. Güzel çiçek yaptırmış. Sakın uzatma ha.
Tamam, saçımı kurutup geliyorum.
Tamam acele et.
Bu iç mimarlık para getiriyor mu bari? Ha?
Ay Tahsin.
Ne var canım, normal konuşuyoruz işte, Allah Allah.
Efendim biraz fazla oldu. Teşekkür ederim. Al
Bak, gönlünü almak istiyorsan yiyeceksin, itiraz etme. Bol bol ye.
Ya efendim ben aslında yerim de yani biraz abartınca bana uyku bastırıyor.
Ama ne olacak canım? Çek yat var, yatarsın. <laughs>
Ben şimdi bunları sabaha kadar yerim, yerim, yerim. Ondan sonra da hiç çekinmem. Giderim şu çekyatta yatırım sabaha kadar da beni kimse uyandıramaz. <laughs>
Emir alın uyur.
Ne kadar ciddi söyledin öyle. Yoksa daha önce yattı mı bu evde ha? Korktum.
Uy çocuğum burası senin evin sayılır. <laughs> Hadi yedi çocuğum. Kırmızı biber vereyim mi sana çocuğum?
Alayım hadi biraz ondan da alalım.
Ya kardeşim ara açıl şu kıza, daha ne bekliyorsun? Hı?
Yani şimdi erkek arkadaşından da yeni ayrıldım. Böyle birdenbire ne bileyim abi çok erken gibi yani.
Sen korkuyorsun. Yani reddedilmekten korkuyorsun. Hı?
Evet.
Ama ailesine keremcilik oynamaktan da çekinmiyorsun.
Hayır.
Seviyorsan korkmayacaksın kardeşim. Gözlerimin içine baka baka seni seviyorum diyeceksin.
Yani.
Hı?
Haklısın tabii.
E peki şimdi ne diyoruz?
Gidiyoruz açılıyoruz abi.
Pardon duyamadım.
Gidiyoruz açılıyoruz abi.
Pardon duyamadım.
Gidiyoruz.
Açılıyoruz abi. Bir daha söyle. Gidiyoruz açılıyoruz abi. Allah! Bakalım yırtıl tırtıl. Hadi koçum. Hadi göreyim seni. Hadi.
Ne haber, nasılsın? İyiyim ben de sağ ol. Neredesin? Kafe çok güzel, kafe çok güzel. Kafe konuşmak için çok güzel. Benim de seninle konuşmak istediğim çok özel bir şey vardı da. Evet, evet ben bütçeleri çıkarttım, evet. Aha. Getireyim mi onları da? Tamam. Görüşürüz o zaman. Bay bay.
Ay bunlar neymiş ya?
Selam. Handan söyledi burada olduğunu.
Git buradan Kerem.
Müjde, Müjde, Müjde özür dilerim. Dinle beni. Bana çok kızgınsın. Bundan sonuna kadar da haklısın. Ama ne bileyim yani böyle her şey bir anda gelişince ben bir heyecanlandım, korktum.
Her korktuğunda beni yalnız mı bırakacaksın?
Hayır, hayır bırakmayacağım. Ben oturdum, düşündüm. Yani senin yokluğuna ben tahammül edemiyorum. Sensiz olmak gerçekten beni çok korkutuyor. Ben sensiz olmak istemiyorum. Hatta bundan sonra her anında, aldığın her nefeste yanında olmak istiyorum ha.
Affet beni. Özür dilerim, bir eşeklik yaptım ama lütfen. Affet ha. Affet.
Bir daha üzme beni, tamam mı?
Tamam, tamam söz veriyorum. Söz veriyorum. Seni seviyorum.